Sevgili takipçiler, bugün size çay demlenirken tavada patates pizzasını göstereceğim. Öncelikle malzemelerimden bahsedeyim hızlıca. Bir tane tavamız var. Tavamızı güzelce yağladık. Her yerine değecek şekilde bir büyük patatesimiz var. Hep küp küp doğranmış. Bir orta boy domatesimiz var. Küp küp doğradım. Kaşar rendemiz var. Salamımız, sucuğumuz var. Bunları da doğradım küp küp. Bir tane kapya biberimiz var. Bir tatlı kaşığı tereyağımız var lezzet katması için. 2 tane yumurtamız var. Baharat olarak da tuz, karabiber ve pul biberimiz var. Bu baharatları çay kaşığıyla ölçebilirsiniz. Öncelikle patatesimi tavama alıyorum. Ve üstüne tuzumu döküyorum. Evet, patateslerimi iyice pişiriyorum. Evet sevgili takipçiler, patatesimi ocağıma aldım. Orta harlı ateşte çiğ kalmayana kadar pişireceğim. Tabi arada sırada karıştıracağım ve mutlaka tavanıza uygun bir kapakla kapatın. Evet sevgili takipçiler, patatesimiz gördüğünüz gibi pişti. Hemen üstüne tereyağımı ve biberlerimi ekliyorum ve pişene kadar kontrollü bir şekilde karıştırıyorum. Evet, biberlerimiz biraz piştikten sonra hemen üzerlerine domatesimi ilave edip yine pişiriyorum. Evet sevgili takipçiler, üzerine sucuklarımı ve salamlarımı ilave ettim. Evet takipçiler, çok güzel kokuyor, çok güzel oldu. Şimdi hemen kırmış olduğumuz yumurtalarımıza baharatlarımızı ilave ediyoruz. Tabii tercihe göre acı sevmeyen pul biber eklemeyebilir.
Toz biber.
Ben toz biber de ekledim. Şöyle bir güzel karıştırıyorum. İyice yene kadar şu şekilde. Evet, şimdi bu karıştırdığım karışımımı ilave ediyorum şöyle. Evet takipçiler, yumurtamız iyice pişince üstüne rendelediğimiz kaşar peynirlerimizi şöyle gezdiriyoruz.
Her yerine eşit dağılsın. Evet. Evet, görmüş olduğunuz gibi kapağımızı kapattık ve kaşar rendelerimiz eriyene kadar pişireceğiz. Evet, altını kapattık ve görmüş olduğunuz gibi kaşarlar da iyice eridi. Afiyet olsun.